Korkmayacaksın değil mi? Her şeyi söyleyeceksin, tamam mı?
Evet.
Lütfen oturun. <clears throat> Keşke bütün suçlular böyle olsaydı. Polise yardımcı olup karakola gelseydi. O zaman işimiz çok daha kolay olurdu, inanın bana. Söyleyin Veer Singh. Sizin için ne yapabilirim?
Elimizde bir kanıt var. Size bu kez masum olduğumu kanıtlayacağım. Bugün o yüzden buraya geldik.
Şu kanıt sendeyse aramamıza gerek yok. Yoksa sen kanıtı hazırlamadın mı? <laughs> Şaka yapıyorum. Şu delile bakabilir miyim acaba?
<clears throat> Bu benim giysim. Üzerindeki kan Vanş abinin. O gün üzerimdeydi. Vanş abi intihar ettiğinde. Vanş abi...
Bu kıyafetler mi intihar ettiğini kanıtlayacak, ha? Bu giysi aslında sizin onu öldürdüğünüzün kanıtı. Çünkü siz oradaydınız. Bu doğru değil mi? Ne dersiniz?
Her şeyi açıklamasına izin verin. Soruşturma usulüne dikkat edeceğinizi umuyorum Bay Avinash Mattu. Tapasya bu olayda görgü tanığı. Buraya delil sunmak için geldi.
Bence görgü tanığının önemini biliyor olmalısınız. Polis memuru olarak görevinizi hakkıyla yapacak kadar tecrübeniz var.
Kusura bakmayın Bay Bundela. Devam edin.
Ben Vanş abi intihar ettiği zaman orada yanındaydım.
Eğer öyleyse Bayan Bundela, bu gerçeği bizden neden sakladınız?
O gün karakola zaten her şeyi anlatmak ve bu gerçeği söylemek için gelmiştim. Ve geldiğinde ise hem siz de... Neyse ben çok korkmuştum. Ne yapacağımı bilememiştim. Sonra onu aradığınızı öğrendim. Onun gerçekten hiçbir suçu yok, inanın. O hiçbir şey yapmadı. Doğru söylüyorum. Ama ben kendimi asla affetmeyeceğim. Gözlerimin önünden Vanş abinin kendini öldürmesi hiç gitmiyor. Ben oradaydım.
Mane'yi içeri gönder.
Tamam efendim.
Mane, Bayan Bundela'yı götür. Kanıtını da ve imzasını da al. Buyurun.
Yani komiserim, hala benden şüpheleniyor musunuz?
Sanırım hayır. Şu anda açılmış bir dava var. Sonucunu beklemeliyiz. Ama sizin aleyhinizde bir şey çıkacağını sanmıyorum ben.
Polisin gözünde bu mesele çözüldü demek ki. Ama ailem için hala çözülmemiş bazı şeyler var. Bunun için komiserim sizin yardımınıza ihtiyacım var.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।